Herkese merhaba arkadaşlar.
Okulda yok.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Öğretmene sordum, dedim bugün okula dersi var dedim.
Bugün sizlere karşıyorum arkadaşlar.
Hepsi olmuş.
Video çekemedim. Neden çekemedim?
Ben oradan tekrar stadın oradan bizim eve döndüm.
Çünkü hastanedeydik. Onun için de video çekememiştim.
Yok. Ondan sonra amcaların amcasını aradım.
Biliyorsunuz ki Allah şükür kurtardık.
İşte anneyi aradım. Bütün hani belki gitmiş olabilir.
Eve geldik.
Çünkü okuldan çıktığında hocam Arkadaşlar beş dakika sonra ben geleceğim diyorsan geliyor.
İyiyiz, sağlıklıyız. Çok çok topladık. Gayet iyi, sağlıklı yerinde.
Okuldan çıktı anda ben okuldan geliyorum.
Allah şükür iyiyiz.
Geldi zaten belli yani. O gün işte geç oldu.
Bakınız.
Daha saat altı oldu, yedi oldu. Her tarafından ben daha çıldırmaya başladım.
Nefes alabiliyorum.
Yani
Çok iyiyim. Sağlıklı yerinde.
arabayla daha çarşıda turladım.
Spor yapabiliyorum.
Bir araba kafeteryalar falan var. Sadece hani bir görmeyeyim.
Ee, biraz e, kalkıyorum, yatıyorum, uyuyorum.
Yok. Ondan sonra arabayı bir yerde çarşıda park, park önünde bıraktım.
Öyle bir şey yapıyorum. Anne yardım ediyorum.
Sokaklara falan gittim.
Öyle bir şey yapıyoruz bir şeyler.
Bıraktım. O hani e, nasıl diyeyim ben size?
Yemek yapıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz.
Kafeteryaların işte şurası burası bayağı gezdim.
Yapacak bir şey yok.
Saat on oldu, on bir oldu.
Korona bitmiyor. Onun için de dikkat edin ki lütfen korona, korona dikkat edin.
Biz baktık yok. Bu çocuk on dakika dedi. Ben dedim bu bunun başına bir şey geldi. Tabii ondan sonra ben hemen çünkü şu benim, benim çok Ha, evet, evet.
Lütfen e, çok dikkatli edin ki kimse uygulamıyorlar.
Sonra hemen direkt ben Türk Şubak Müdürü'yü aradım.
Onun için de biz de engellemesi yapıyoruz.
Dedim böyle böyle benim çocuk on dakika dedi.
Maske takıyoruz.
Daha gelmedi. Dedi git bizim eve yakın emniyet karakolu var.
Hiç dokunmadan, yani maskeyi hiç sürmeden, yani elin makineye gittiğimiz,
Polis karakolu bizim belediye bağlı. Gittim orada dedim valla benim çocuk şu anda dedim on dakika sonra geleceğim dedi. Daha piyasada yok. O da kayıp başvuruları bulundu.
A T M'ye gittiğimiz, sonra eve geldi sonra elimizi yıkıyoruz.
O gece emniyet güçleri tarafından zaten aranıyor.
Allah şükür iyiyiz.
Sabaha kadar ben onlarla birlikte her tarafı aradık.
Sonra da tatlı yaptık.
Yok sabahla benim kız, büyük kız.
Yiyeceğiz.
Onla on buçuk arasında telefona uygulama aradı.
Öyle bir şey yaptık. Size için de söyleyeceğim.
Çünkü bana hiç soruyor. O işe giderken benim telefonları çıkardı.
Arkadaşlar güzel bir haberim var. yirmi Nisan kutlu olsun size.
Son görüşme o. De, soruyor o kızlara diyor, Songül yanınızda mı?
Bayramımızı kutlu olsun.
Evet diyor yanımızdadır.
Sizi çok seviyorum.
Yanımızdadır diyor.
Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen.